Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün arkadaşlar babamın doğum günü 25 Nisan. Buradan doğum günün kutlu olsun babacığım. Ona sürpriz bir pasta yapacağım. Onun için hemen bir video başlatayım dedim. Hem böyle sizlere de fikir olur. Şöyle arkadaşlar Uno'nun pasta banını aldım. Ben sadesini tercih ettim. Gayet güzel oluyor. Zaten öncesinde de kendi doğum günü pastamı da bu markadan yapmıştım. Yani açıkçası ben tadını çok beğendim ve o kadar güzel duruyor ki tam böyle butik pastaları gibi duruyor. Sonrasında şöyle 3 adet muzumuz var. Şöyle beyaz çikolata ve bitter çikolata rendeledim. Onun üzerinde kullanacağım. Sonrasında şöyle çileğimiz var. Sütümüz burada. Krem şantimiz var arkadaşlar. Şöyle bir paket ve şöyle bir tane de pasta kremamız var. Ben bütün malzemelerimi vanilyalı tercih ettim. İsterseniz çikolatalı da yapabilirsiniz. O zaman artık vakit kaybetmeden hemen yapmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar sizler için hemen ölçülerini de söylüyorum. Çünkü artık o aşamaları göstermeyeyim. Yani çok fazla krem şanti ve pasta kreması yaptım zaten videolarımda. Şöyle arkadaşlar bir bardak soğuk süt veya soğuk su ile yapıyoruz. Şöyle bunun içinde normalde 2 paket var ama ben bir paketini öncesinde kullanmıştım. O yüzden bir paket işimizi görüyor. Şöyle pasta kremamız da arkadaşlar ikisi de pişmeyecek. Pasta kremamız içinde 1,5 su bardağı soğuk süte ihtiyacımız var. Bunları hemen ben hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben krem şantim ve pasta kremamı hazırladım. Tekrar edecek olursak burada pasta kremamız var. 1,5 su bardağı sütle hazırladım. Sonrasında poşetteki işte karışımını da döktüm içine ve çırptım. Başka da hiçbir şey yapmadım. Sonrasında burada da krem şantimiz var. Bu da arkadaşlar bir su bardağı sütle hazırladım onu da. Şöyle artık böyle pastamı da açtım. Bu ilk katımız olacak arkadaşlar. O zaman ben artık yapmaya başlıyorum. Bu arada şöyle pastamızı ıslatmak için de, pasta banımızı ıslatmak için de burada sütümüz var. O zaman dediğim gibi ben artık hızlanıyorum. Sizler de beni izliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, pastamı ben hazırladım. Tekrar edecek olursak şöyle zaten 3 katlıydı. Sizler de gördünüz. İlk katına ben genelde aralarına pasta kreması koydum. Sadece üzerini krem şanti ile kapladım. O şekilde yaptım. Aralarına muz ve çilek de ekledim. Son olarak da şöyle üzerine çikolata rendesi döktüm, serpiştirdim. Onda da zaten beyaz çikolatamız vardı ve bitter çikolatamız vardı. Bu arada çok fazla konuşamıyorum. Biraz da yoruldum. Yani böyle hani özenli yapmaya çalıştığım zaman böyle kendimi galiba biraz kasıyorum ve daha çok yoruluyorum. Neyse arkadaşlar, son olarak da zaten söylemiştim. Şöyle rendesini serpiştirdim. Ve şöyle biraz şeker erittim. Yani çok az erittim. Onlarda da şöyle üzerindeki çilekleri kapladım ki böyle rengi kararmasın diye. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle süslerim de vardı. Onlarla da süsledim. Son olarak da şöyle Happy Birthday yazımı da koydum ve pastam hazır arkadaşlar. Buradan tekrardan babamın doğum gününü kutluyorum. Onu çok ama çok seviyorum. İyi ki varsın koca yürekli güzel adam. Seni çok seviyorum canım babacığım benim. Daha nice güzel yıllarını görelim inşallah hep birlikte. Şimdiden de tebrik mesajlarınıza da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. O zaman artık videomu kapatayım. Zaten bu videoları genelde ben anı kalması için yapıyorum. Dediğim gibi artık videomuzu kapatalım. Tarif ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.